Bugün Kütahya'da özellikle vurgu yapmak istediğim konu Suriyeli kardeşlerimizin gönüllü, güvenli, onurlu ve düzenli geri dönüş sürecidir.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Kütahya'da düzenlenen güvenlik toplantısına katıldı. Yerlikaya, Türkiye'nin göç yönetimini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde insani yaklaşım ve rasyonel bir bakış açısıyla sürdürdüğünü belirterek, bugüne kadar ülkelerine dönen onurlu ve güvenli şekilde geri dönüş yapan Suriyeli kardeşlerimizin sayısı dört yüz elli bin yüz altmış dokuz oldu dedi. Bakan Yerlikaya, iki bin on bir yılında Esad yönetiminin zulmünden kaçarak Türkiye'ye sığınan Suriyelilere her zaman sahip çıkıldığını vurguladı. sekiz Aralık iki bin yirmi dört sonrası yaşanan gelişmelerin ardından gönüllü geri dönüş taleplerinin arttığını kaydeden Yerlikaya, Türkiye bu süreçte Suriyeli kardeşlerimizin yanında olmaya devam etti. Etmeye de devam ediyor ifadelerini kullandı.
Bildiğiniz üzere ülkemiz göç yönetimini Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yürütmekte, tarihsel tecrübesi, insani yaklaşımı ve rasyonel bakış açısıyla dünyaya örnek bir model ortaya koymaktadır. Türkiye iki bin on bir yılında ülkelerindeki Esad zulmünden kaçarak ülkemize sığınan Suriyeli kardeşlerimizin de her zaman yanında olmuştur. sekiz Aralık iki bin yirmi dört sonrasında yaşanan gelişmelerin ardından gönüllü geri dönüş talepleri arttı. Bu süreçte de ülkemiz Suriyeli kardeşlerimizin yanında olmaya devam etti, etmeye de devam ediyor.
Bakan Yerlikaya, kişilere karşı işlenen on katalog suçta önemli başarı elde edildiğini belirterek, bu yılın ilk yedi ayında geçen yılın aynı dönemine göre olaylarda yüzde dört virgül beş azalma yaşandığını söyledi. Bakan Ali Yerlikaya, geçen yıl üç bin yirmi dokuz olan olay sayısı bu yılın ilk yedi ayında iki bin sekiz yüz doksan üçe düşmüştür diye konuştu.
Kişilere karşı işlenen katalog o on önemli suçta iki bin yirmi beşin otuz bir Temmuz'una kadar, yani yılın bu yılın ilk yedi ayını geçen yılın ilk yedi ayıyla kıyasladığımız zaman geçen yıl üç bin yirmi dokuz olan olay sayısı bu yılın ilk yedi ayında yüzde dört buçuk azalarak iki bin sekiz yüz doksan üçe düşmüştür. Ama burada özellikle altını çizmek istediğim ve ilk defa bu şehirde gördüğümüz bir başarıdan bahsetmek istiyorum. O da şu: aydınlatma oranı. Az önce de ifade ettim. Olay sayılarını düşürmek, azaltmak bizim temel görevimiz. Onu söyledim. Yüzde dört buçuk geçen yılla kıyaslandığı zaman aynı periyotta düşüş var. Ama geçen yıl aynı ilk yedi ayda aydınlatma oranı yüzde doksan sekiz virgül sekiz iken bu yıl İlk yedi ayda yüzde yüz olmuş. Yani iki bin sekiz yüz doksan üç kişilere karşı işlenen on katalog suçun tamamında arkadaşlarımız, emniyetimiz ve jandarmamız bu suçların tamamını aydınlatmışlar.